Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Süleyman Tanrı'dan bilgelik ve anlayış almışsa o halde yönetimi neden başarısız oldu? Tanrı adamı geldi ve Nebat oğlu Yarovam'a bir mesaj söyledi. Bu onu kızdırdı. Bu mesajın içeriği nedir? Krallık Yahuda ve İsrail krallığı olmak üzere ikiye bölündü. Var olan her krallığın doğası nedir? Sevgili izleyiciler, sizi ve her yerdeki tüm izleyicileri günlük çalışma programı Kutsal Yazıların yeni bölümüyle selamlıyoruz. Günlük Kutsal Kitabı incelemek için ilk program, Yaratılıştan Vahye kadar kitap kitap. Çalışmamızda birinci Krallar kitabına ulaştık. Eski Ahit'in tarihi kitaplarından biridir. Bölüm on üç ve on dört. Bu bölümlerde krallığın Büyük Kral Süleyman'ın ölümünden sonra bölünmesinden bahsediyoruz. Şimdi bölümün başında konuklarımı, Rabbin hizmetkarlarını izninizle karşılamak istiyorum. Khaled kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Essam kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onur duyduk.
Teşekkürler.
Bizi onurlandıran değerli konuklarımız, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
on üçüncü ve on dördüncü bölümlerin çalışmasına geçmeden önce izleyicilerin mesajlarından iki mesaj okuyacağız. Mısır'dan Michael İbrahim diyor ki, Kutsal Yazılar programından sorumlu olan sevgili kardeşlerim, bu eşsiz ve özel program için çok teşekkür ederim. Dediğiniz gibi Kutsal Kitabı inceleyen ilk günlük televizyon programısınız. İlk defa çalışıyoruz. Kutsal Kitap sizinle düzenli bir şekilde öğreniliyor. Tanrı sizi korusun.
Ben Birleşik Arap Emirlikleri'nden Suzannat El Avdiya şöyle diyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir izleyiciyim. İsa'yı birkaç ay önce hayatım için kişisel bir kurtarıcı olarak kabul ettim. Kutsal Yazılar programını tanıyana kadar o ve Kutsal Kitap hakkında daha fazla bilgi edinmek için çok hevesliydim. Kutsal Kitabı benim için açtı. Ülkemde kiliselerin olmamasını telafi etti. Benim için dua edin. Tanrı sizi korusun. Sizin için dua edeceğimize söz veriyoruz. Tüm izleyicileri ve onların tüm mesajlarını memnuniyetle karşılıyoruz. on üçüncü bölümdeki çalışmamıza döndüğümüzde size sormak istiyorum Khaled kardeş. Krallığın bölünmeden sonraki durumu hakkında bize bu bölünmenin özelliklerini anlatmanızı istiyorum.
Birincisi, bu bölünme Süleyman'ın zamanında krallığa gelen, ancak Süleyman'ın günlerinden sonra oğlu Yarovam'ın hükümdarlığında gerçekleşen yargı kanıtıdır. Bu, krallığın Tanrı'nın önünde doğrudan olmadığının kanıtıdır. Putların peşine düştüklerinden daha önce bahsetmiştik zaten. Süleyman'ın ölümünden sonra krallık Yarovam yönetiminde ikiye bölündü ve sadece iki kabile kazandı ve Güney Krallığı olarak adlandırıldı. Mısır'dan gelen asi hizmetkar Napat'ın oğlu Yarovam ise on kabile kazandı. Şilonlu Ahiya peygamberin etkili bir pratik yolla kehanet ettiği şey buydu zaten. Yarovam'la tanıştığında ve yeni giysisini on iki parçaya böldüğünde. Krallık iki kısma ayrıldı. Kuzeyde bir kısım ve güneyde bir kısım. Kuzey kesimi Samiriye'yi başkent olarak aldı. Yeruşalim güneyin başkenti olarak kaldı. Krallığın her parçası ayrı bir sistemi, dini, ritüelleri, düzenlemeleri ve politikaları olan bir krallık haline geldi. Bu bölünme iki krallığın nihai kararı gerçekleşinceye kadar da kaldı. Kuzey Krallığı ilk olarak Aşur tarafından yargılandı. yüz yirmi yıl sonra Aşur esaretinden Kuzey Krallığı'nın on kabilesine kadar Güney Krallığı hakkında karar Nebukadnezar tarafından verildi. Ve ayrıca bu Süleyman'ın zamanından sonra krallığın asla galip gelmediği anlamına da geliyor. Zaten Süleyman'ın krallığı bu yüzden uzun sürmüştür.
İki krallığın birbirine karşı savaşması da mümkündü.
Tabii ki yoğun bir rekabet içinde kaldılar. Toplantıları, toplantıları çok azdı. Ancak çok uzun süreler şiddetli ve sert bir düşmanlık içinde kaldılar. Ve bazen de iki krallık arasında çok büyük savaşlar oluyordu. Ve bu savaşlar çok şiddetli, çok sert bir biçimde yıllarca sürüyordu.
Doktor Essam, bu krallığın bölünmüşlüğünün felaketinden önce merak ediyorum. Süleyman bilgelik aradı mı ve Rab ona verdi mi? Krallığın işlerini yönetmede bu bilgeliğe göre yaşamadı ve bu derin çukura düştü.
Tek başına bilgelik sahibini bazı konularda manevi olarak düşmekten korur mu? Cevap hayırdır. Eğer bilgelik doğru kullanılmazsa kendisi kötü olanı yapmak için bir araç olabilir. Ne ölçüde bak. Ya da muhtemelen Tanrı'nın verdiği amaca hizmet etmemek için insani şeylerde kullanılabilir. Süleyman'ın bilgeliği inanılmazdı ve birçok yönden harika görünüyordu. Tüm dünyada biliniyordu ve tüm krallar Süleyman'ın hikmetini işitmek için dünyanın dört bir yanından geldiler. Süleyman bilgeliğini krallıkta kullandı ancak onu kişisel yaşamında ve ailesinde kullanmadı. Yani o zamanın kralı olarak başarılı bir kraldı ve tüm insanların görmeyi seveceği bir krallık kurdu. Fakat aynı zamanda kişisel hayatında ve dindarlığı için bilgeliği kullanmadığı için başarısız bir insandı. Ailesinde nasıl düzgün bir aile kuracağı, kiminle evlenmesi gerektiği ve evinde kimin olacağı konusunda da başarılı değildi. Özdeyişler kitabında bu konular hakkında hikmetten bahsetmesine rağmen onu yaşamadı. Vaiz kitabı bize hikmetin doğru kullanımı hakkında özdeyişlerde yazdıklarını yaşamadığını söyler. Bunun yerine Vaiz kitabında bilgelik hakkında yazdıklarını yaşadı. Bir kişinin kişisel arzularını tatmin etmek için kullanılan bilgelik hakkında yazdı.
İnsan bilgeliği.
İnsan bilgeliği kendini tatmin etmek için kullanılır. Bilgelik kendini tatmin etmek için kullanıldığında Süleyman'ı bu düşüşten koruyamadı. Süleyman'ı krallık bölümünün temelini atmaktan koruyamadı. Khaled kardeşten duyduğumuz gibi krallık Yarovam döneminde bölünmüştü. Ancak bölünmesinden sorumlu olan Süleyman'dı. Ve Rab ona onun yüzünden bölüneceğini söyledi ve yaptığı kötülükler maalesef hikmetin kendisinin de kötüye kullanılmasıyla halkı putperestliğe götürdüğü gibi insanları aynı kötülüklere götürdü.
Evet.
Putlara tapınmayı o kadar çok genişletti ki kendini kontrol edemedi. Bu nedenle hikmeti kötüye kullanması nedeniyle bu bölümden Süleyman sorumludur.
Doğru. Şimdi bir ara verip sonra konuklardan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Konuklarımızın sorusunu almak üzere tekrar döndük. Sorunuz lütfen.
Süleyman'ın hayatındaki putperestliğin krallığın bölünmesine ve diğer ciddi sonuçlara yol açtığını gördük. Paganizmin olmadığı bir toplumda neye karşı ihtiyatlı olabiliriz?
Bugünlerde toplumumuzda putperestlik olmadığı sürece neye karşı ihtiyatlı olmalıyız?
Belki de hiç putperestlik yoktur. Ancak putperestliğin başka bir anlamı vardır. Yeni ahitin ışığında kalbi ve ruhu Tanrı'dan döndüren her şey bir puttur. Karanlıkta yürümek, kendini kontrol etmeyen, kontrolsüz duygular ve ben merkezcilikten bağımsız bir yaşam gibi. Bütün bunlar insanı Tanrı'dan uzaklaştırır. İnsanı Tanrı'dan uzaklaştıran her şey putperestliktir. Elbette her birimiz kalbinin zayıf noktasını biliyoruz. Çünkü insan zamanın neyi çaldığını, neyin emeğini çaldığını, neyin enerjisini boşa harcadığını, neyi düşünmeye devam ettiğini ve onu Tanrı'dan neyin uzaklaştırdığını bilir. Bu putperestliktir. Bu putperestliğin ta kendisidir. Ta kendisi. Başka bir deyişle putperestlikle birlikte ahlaksız bir hayat vardı. Yani temiz olmayan bir hayat.
Kirlilik.
Kirlilik. Pagan ibadeti bölünmeden sonra İsrail'de yaygındı ve ve kirlilik, sihir ve fuhuşla ilişkilendirildi. Ahlaksız yaşam ve çökmekte olan yaşam putperestlik ve paganizmle el ele gider. Kutsal kitapta putperestliğe düşen ve Tanrı'dan yüz çeviren iki kişi var. İkisi iktidar tarafından ayırt edildi. Şimşon fiziksel güçle karakterize edildi. Tanrı ona, Tanrı'nın kalbinde belirli bir görevi ve amacı gerçekleştirmesi için ona bu gücü verdi. Ve Tanrı'nın kendisine hikmet verdiği Süleyman, Doğu'nun bütün oğullarını aştı. Süleyman'ın bilgeliği, onların bilgeliğini aşıyordu zaten. Ama tabii ki çok geçmeden düştüler. Tanrı'nın kendisine güç verdiği Şimşon, bu gücü nasıl kullandı peki? Ve sonra nasıl kaybetti? Görevini nasıl yerine getiremedi? Ahlaki yozlaşma içinde yaşamasına izin verdiğinde görevi yerine getirmeyi başaramadı. Gözlerinin şehvetinin peşine düştüğünde, kendini kirliliğe ve günaha bıraktığı zaman, kalbinin eğilimlerinin peşinden gittiğinde. Süleyman'la olan buydu. Bilgeliği kayboldu. Bu bize bir uyarı verir. Aslında Tanrı bize yaşam ve tanrısallık için ihtiyacımız olan her şeyi verdi. Bize büyük ve muazzam bir potansiyel sağlandı.
Kutsal yazılarda sahip olduklarımız bizi güvende tutmak için zaten yeterlidir. Kutsal ruh içimizde kalıcı olarak ikamet eder. Tanrı'nın bize verdiği bu olanaklardan gerektiği gibi yararlanırsak kendimizi putlardan koruyacağız. Bu, kutsal kitapta Elçi Yuhanna tarafından inananlara yazılan bir emirdir.
Tamam.
Kendinizi putlardan koruyun. Kalbimizi Tanrı'dan uzaklaştıran her şeyden korumak için Tanrı'nın bize verdiği her olasılığa yatırım yapmalıyız.
İdollere yönelik çekiciliğin köklerinin insan kalbinde bulunduğunu mu söylemek istiyorsunuz?
Tabii yürek her şeyden önce aldatıcıdır.
Kalbi Rab'den uzaklaştıran tek şey bir idoldür.
Kesinlikle kalbin bunlara eğilimi vardır.
Doğru.
Bu şeylere eğilimlidir ve onlara karşı vahşi bir istek duyar.
Mükemmel. Doktor Essam, on üçüncü bölümün ilk on ayetini okuyacağım. Yarovam buhur yakmak için sunağın yanında dururken bir tanrı adamı Rabbin buyruğu üzerine Yahuda'dan Beytel'e geldi. Rabbin buyruğu uyarınca sunağa karşı şöyle seslendi. Sunak, ey sunak, Rab diyor ki Davut'un soyundan Yoşiya adında bir erkek çocuk doğacak. Buhur yakan tapınma yerlerinde görevli kahinleri senin üstünde kurban edecek. Üstünde insan kemikleri yakılacak. Aynı gün Tanrı adamı bir belirti göstererek konuşmasını şöyle sürdürdü. Rabbim bana açıkladığı belirti şudur. Bu sunak parçalanacak, üstündeki küller çevreye savrulacak. Kral Yarovam, Tanrı adamının Beytel'de sunağa karşı söylediklerini duyunca elini ona doğru uzatarak yakalayın onu diye buyruk verdi. Ancak Tanrı adamına uzattığı eli felç oldu ve düzelmedi. Tanrı adamının Rabbin buyruğuyla gösterdiği belirti uyarınca sunak parçalandı, üstündeki küller çevreye savruldu. O zaman Kral Yarovam, Tanrı adamına lütfen benim için dua et. Tanrın Rabbe yalvar ki elim eski haline alsın dedi. Tanrı adamı Rabbe yalvarınca kralın eli iyileşip eski halini aldı. Kral Tanrı adamına benimle eve kadar gel de bir şeyler ye dedi. Sana bir armağan vereceğim. Tanrı adamı varlığının yarısını bile versen seninle gelmem diye karşılık verdi. Burada ne yer ne de içerim. Çünkü Rab bana orada hiçbir şey yiyip içme ve gittiğin yoldan dönme diye buyruk verdi. Böylece Tanrı adamı Beytel'e gelmiş olduğu yoldan değil, başka bir yoldan gitti. Evet, Doktor Essam. Buradaki kehanet adı Yoşiya olacak bir oğul hakkındaydı ve sunaktaki yüksek yerlerin kahinlerini kurban edecek. Bize bu kehanetten yıllar sonra gelecek olan Yoşiya'yı anlatacak.
Bu kehanet üç yüz yıldan uzun bir süre sonra gerçekleşti.
Yoşiya adında bir kişi doğdu. Yahuda'nın dindar krallarından biriydi. Ve krallıktan sonra İsrail krallarının İsrail ve Yahuda krallığına bölündüğünü biliyoruz. İsrail'in on dokuz kralından hiçbiri tanrısal değildi. Yahuda kralları yirmi kraldı. Sıraların yanında iki oldular. Sekiz tanesi tanrısaldı. Ne yazık ki gerisi de evet gerçekten çok kötüydü.
Gerisi kötüydü.
Oran nasıldı? Bak. En dindar kişilerden biri Yoşiya'ydı. O dönemde Yahuda tarihinde canlanan son kişiydi. Rab bu sefer halkın dikkatini çekmek için onu kurdu. Yolsuzluğun koşuşturmacası arasında dindar birini yetiştirdi. Burada gördüğümüz gibi Tanrı'nın büyüklüğü budur. Tanrı meydana gelen kaosun ortasında peygamberlik için Yahuda'dan bir peygamber gönderdi. Bir gün bu büyük kralı diriltecek. Bu kral büyük bir rönesansa neden oldu. Belki de bu Yahuda tarihinde ve İsrail tarihinde Davut krallığının kurulduğu günden itibaren asla gerçekleşmedi. Bildiğimiz ve belki de daha sonra karakterini incelediğimizde onu okuyacağımız gibi canlanışı birçok iyi şeyle karakterize edildi. Yahuda'da başladı, sonra İsrail krallığına yayıldı. Bu sunak Samiriye'deydi. Yarovam'ın inşa ettiği ve kurban ettiği sunak İsrail krallığına ait olduğundan Yoşiya'nın yaptığı iş sadece Yahuda ile sınırlı kalmadı. Aynı zamanda İsrail krallığına da uzandı.
İsrail'e genişledi. Tamam. Khaled kardeş Yarovam'ın bu kehaneti duyduğunda tepkisi elini uzattığı yönündeydi. Yarovam'a yakala onu diyerek elini uzattı. Elleri kurudu ve uzattı. Tanrı adamının intikamını alacaktı. Yarovam neden bu mesaja kızdı peki?
Sanırım Kral Yarovam'ı Tanrı adamını kızdıran iki sebep var. Biri iç neden, diğeri de dış neden. İç neden, Tanrı'nın mesajının kralın vicdanını rahatsız etmesidir. Ve her zaman Tanrı herhangi birine bir mesaj gönderdiğinde, mesajın ışığını vicdana bırakır. Tanrı duygulara hitap etmez. Tanrı vicdana hitap eder. Böylece vicdanı uyanmadı ama karıştırıldı. Vicdanının ajitasyonunun etkisinde kaldı. Tanrı adamının varlığına tahammül edemedi. Bu yüzden öfkeyle ondan intikam almak istedi. İkinci neden, ki açık bir nedendir, belki de Kral Yarovam, halk bu kehaneti duyarlarsa bundan etkileneceklerini ve krallığın bir kez daha Yahuda krallığıyla birleşeceğini düşünüyordu. Bu arada on oymak olduğu için büyük bir kayıp olacak. İlk neden vicdanı karıştırıldığı için içsel bir nedendir. İkinci neden açık bir neden, çünkü krallıktaki payını bağımsız olarak korumak istiyordu. Bu yüzden Tanrı adamının intikamını almak istedi. Ama Tanrı hemen müdahale etti. Tuhaf olan bir mucize gerçekleşti.
e, bir şifa mucizesi duyuyoruz. Ama Tanrı kralı felçle vurdu. Çünkü elini uzattı. Elinin gerilmesinin öfke ve aptallıkla dolu olduğuna inanıyorum. Yani Tanrı burada krala bir ders vermek istemiştir. Ve sanırım bu da işe yaramıştır.
Kralın daha önce Süleyman'a kalkan elleri felç oldu.
Aynen. Aynen öyle görünüyor ki Yarovam elini kaldırırdı.
Tanrı adamı.
Süleyman'a elini kaldırdı. Tanrı onu görmezden geldi. Belki Süleyman bir şekilde bunu hak etti, bilmiyorum. Ama Tanrı'nın mesajıyla gelen Tanrı adamına bunu uzatmak için. Bu gerçekten tehlikeli. Aslında burada gerçek için bir ders var. Bir günde Tanrı'nın adamlarından birine karşı aptalca düşünmek mümkündür. Ama Tanrı adamının mesajı vicdanı rahatsız ediyor olsa bile ona öfke ve incitmeyle değil, olumlu yanıt vermeliyim. Sonra kral Tanrı'nın adamını ödüllendirmek istedi ama Tanrı adamının anlayışı vardı. Rabbin buyruğuna göre kralın evine girmedi. Yemek yemedi, içmedi. Aslında burada Rab'be hizmet eden bizler için öğrenmemiz gereken çok önemli bir ders vardır. Hayatımızı kazanmak için Rab'be hizmet etmiyoruz biz.
Evet.
Ama Tanrı'ya hizmet etmek bir onurdur. Her kişiye teslim etmesi için Tanrı'dan bir mesaj emanet edilir ve geri kalan şeyler Tanrı tarafından garanti altına alınmıştır. Yaşamak Tanrı tarafından garantilidir. Umudumuzu insanlara bağlamıyoruz. Bu yüzden peygamber ne kralın evine girmek ne de kralın masasına oturmak istedi. Ama Tanrı adamının farkında olmadığı başka bir tuzak daha vardı. O gittikten sonra İsrail'den ihtiyar bir peygamber geldi ve ona "Ben senin gibi bir peygamberim, gel" dedi. Ve o aldatıldı. Aslında bu bizim için bir başka önemli derstir. Tanrı'dan bir mesaj alsak bile hizmette herhangi bir tür cemaat yapma arzusu ya da tutkusu gösteren bir ortak olduğunu varsaysak bile. Bizimle ama Tanrı'dan bir mesaj aldığımız sürece kimsenin sözlerine cevap vermemeliyim demiş.
Ya da bir mesaj.
Ya da peygamber olduğunu iddia eden ortak hizmetkar olup olmadığı.
Tamam. Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Bir kez daha değerli konuklarımızın sorusunu cevaplamak için döndük. Evet, sorunuz lütfen.
Bu bölümde bölündükten sonra Kuzey ve Güney Krallıklarının kralları hakkında bir fikir sahibi olmak istiyoruz.
Bu bölümde Kuzey ve Güney Krallıklarındaki krallar hakkında bir fikre ihtiyacımız var. Buyurun lütfen.
Kuzey Krallığı on dokuz kral tarafından yönetildi ve Güney Krallığı yaklaşık yirmi kral tarafından yönetiliyordu. Kuzey Krallığı'nın kralları çok kötüydü. Elbette ne vicdana, ne yasadan, ne sunaktan, ne tapınaktan, ne kurban, ne de kahinden etkisi olduğu için kötüydüler. Ne bir Levili falan. Güney Krallığı'nda yirmi kral vardı. Hepsi, hepsi iyi değildi. Sadece, sadece yirmi kişiden sekizi.
Sekizi iyiydi.
Evet, sekiz iyi kraldan beşi reformist canlanma yaptı. Sekizin tamamı çok iyi değildi. Ama yirmi kişiden sadece beşi iyiydiler.
Yirminin beşi.
Halk arasında reformist canlanmalar yapan dörtte biri. Durum Güney Krallığı'nda Kuzey Krallığı'ndan daha iyi değildi. Kuzey Krallığı'nda krallığı başlatan kralların başında isyankar köle Nabat'ın oğlu Yarovam vardı. Ee, Yahuda olan e, Güney Krallığı Süleyman'ın oğlu Kral Yarovam'la başladı. Aslında ikisi de aptallıkla karakterize edildi. Bu ifade yerinde bir ifade. Biri putperestlik ve paganizm açısından aptaldı. Diğeri yaşlıların bilgeliğinden ayrıldığı için aptal bir konumdaydı. Onlar gençlerin tavsiyelerine uydu. Ne yazık ki.
Doktor Essam, Yarovam'ın İsrail'in günah işlemesine neden olduğunu biliyoruz. Asi bir köleydi. Ancak Yarovam Güney Krallığı'nın başıydı ve o da kötüydü. Babasından miras aldığı doğruluktan geriye kalan yok muydu?
Ne yazık ki Yarovam kötüydü. Bu arkadaşlarının tavsiyelerini duyduğundan beri, en başından beri açıktı. Açıkça onlarla tutkusu ve kötülükle meşgul oldu. Burada Yarovam hakkında okuduklarımız çok tuhaf. on dördüncü bölümde annesinin adı hakkında konuştuktan sonra Yahuda Yarovam yüzünden Rabbin gözünde kötü olanı yaptı ve babalarının yaptıklarından daha çok işledikleri günahlarla Tanrı'yı kışkırttılar. Çünkü kendileri için her yüksek tepeye ve her yeşil ağacın altına yüksek yerler, sütunlar ve aşerim inşa ettiler. Ve topraklarda erkek kült fahişeler de vardı. Rabbin kovduğu ulusların tüm iğrençliklerine göre yaptılar. Bunlardan daha fazlası Kral Yarovam'ın beşinci yılında Mısır Kralı Şişak ortaya çıktığında olan şeydi. Mısır Kralı Şişak, Yeruşalim'in karşısına çıktı. Rabbin evinin hazinelerini aldı. Yani babasının Kurtardığı her şey kötülük yüzünden alındı. Kralın evinin babasının kurtardığı tüm altınlar, hazineler, depolar götürüldü. Ayrıca Süleyman'ın yaptığı ve gurur duyduğu tüm altın kalkanlarını da aldı. Onların yerine sahte olanları yaptı. Tüm hayatı sahte oldu. Yarovam bronzdan kalkanlar yaptı ve bunları kralın evinin kapısını tutan muhafız hizmetkarlarının ellerine verdi. Gittiğinde taşıyorlar. Altınları olduğunu göstermek için. Ne yazık ki kral ayrıldığında onları Yarovam'ın hayatı sona erene kadar nöbet odasına geri getirdiler. Yahuda'nın ilk kralı olmasına rağmen kötülükten kötülüğe gitti ve halkı da kötülüğe yöneltti.
Bu bize Kuzey Krallığı'nın başı o kadar kötüyse ve Güney Krallığı'nın başı o kadar kötüyse bu iki krallığın Tanrı'nın kararı olarak esarete gitmesi gerektiğini söylüyor. Tanrı sizi korusun. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Sadece biriniz bana söylesin lütfen. Yarovam neden Tanrı'nın adamının getirdiği mesaja kızdı?
Yarovam'ın kızmasının iki nedeni var. İç neden vicdanının rahatsız olmasıdır. Çünkü Tanrı'nın mesajı her zaman vicdana hitap eder. Vicdanı Tanrı'nın adamını kendisinden önce görmeye dayanamayacağı için hareket etti. İkinci neden açık bir nedendi. İnsanlar bu mesajı duyduklarında kalplerinin tekrar Yahuda krallığına döneceğini, böylece krallığını kaybedeceğini düşünüyordu. Tanrı'nın adamını öldürmek istedi ancak Rab buna izin vermedi ve uzattığı elini felç etti.
Tanrı adamının sözleriyle Kral Yoşiya hakkında bir kehanet vardı. Bana Yoşiya ve hükümdarlığı hakkında bir fikir verir misiniz?
Bu kehanetin üç yüz yıl sonra gerçekleştiğini görüyoruz. Yoşiya, Yahuda krallığını yöneten en iyi krallardan biriydi. Onun döneminde büyük bir manevi canlanma gerçekleşti. Bunun sadece Yahuda'da, Yahuda krallığında olmasına değil, İsrail krallığına da yayılmasına neden oldu. İktidar zamanının iyi bir zaman olduğunu söyleyebiliriz.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim. Tanrı sizleri korusun. Teşekkürler. Tanrı'nın hizmetkarları, önümüzdeki bölümde konuşmamıza devam edeceğiz.
أنت عظيم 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 يا الله. أنت عظيم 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 يا الله. عظيم في محبتك عظيم في أمانتك، عظيم في تحريرك، عظيم أيضا في شفائك.
Kralların annelerinin birçok isminden bahsedildi. Bir anne ister iyi, ister kötü bir adam olsun, çocuğunun yetiştirilmesinde rol oynar mı? Kral Asa neden Aram kralı Ben-Hadad'a hediyeler gönderdi? Bundan hangi dersleri çıkarıyoruz? Olaylarda ortaya çıkan Nadab kimdir ve onun hakkında ne biliyoruz?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.